Sayın Bakanım, saygılar.
on dört Mayıs'ta yapılacak seçimler sadece bizim için değil, bizim için elbette ki çok önemli. Yüzyılımıza girerken, ikinci Türkiye yüzyılına girerken milletimiz tercihini ortaya koyacak. Bakanlık olarak bizim buradaki pozisyonumuz açık ve nettir arkadaşlar. Seçim halkın seçimidir. İşin siyasi anlamı, sonuçları bakanlık olarak bizim görev ve ilgi alanımızın dışındadır. Bizim görevimiz herhangi bir aksaklığa, herhangi bir eksikliğe veya güven zafiyetine meydan vermeden vatandaşımızın özgür iradesini sağlıklı bir şekilde sandığa yansıtmasının ortamını temin etmektir. Bakanlık olarak seçim güvenliğini üç noktada ele alıyoruz. Birincisi kampanya ve propaganda döneminin güvenliği. İkincisi oy verme günü güvenliği. Üçüncüsü ise seçim günü akşamı oy sayımının güvenliği, sonuçların, listelerin, bütün evrak ve oy pusullarının ilgili yerlere sağlıklı ve seçim hukukuna uygun bir şekilde iletilmesinin güvenliğidir. Seçim kampanyalarında on sekiz yaşından küçüklerin seçim broşürü, seçim materyali, afiş vesaire dağıtmasına izin vermeyeceğiz. Seçim günü sürecine geldiğimizde bu süreçte kolluk birimlerimizde görevli bütün personelin izinleri zorunlu haller dışında kaldırılacak arkadaşlar. Seçim günü emniyetimiz, jandarmamız, sahil güvenliğimiz, güvenlik korucularımız ve geçici güvenlik korucularımızla personelimizin tamamı görevi başında olacak.
Bütün vatandaşlarımız huzur içinde, kardeşlik içinde sandığa gidecekler, iradelerini sandığa yansıtacaklar ve bir, ve bir bayram havası içinde geçecek olan bu seçim döneminin sonunda kazanan her şeyden önce demokrasimiz ve ülkemiz, kazanan asil milletimiz olacaktır.